Merhaba arkadaşlar. Yumurtalarımız topladık, sepete attık. Tavuklarımıza yeşillik getirdik, döktük içeri. Tavuklarımız hem dışarıda hem içeride yeşilliksiz kalmıyorlar. Hava ısındı. Çok sıcak şu anda, tam öğle saatleri. Horozumuz tam kapının önünde durup bütün hayvanları içeri çekmiş durumda şu anda. Böyle arkadaşlar. Civcivlerimiz epey büyüdüler. Bir buçuk aylık falan oldular. Gerze civcivlerimiz bunlar. Bir tane de kel boynumuz çıktı içinde. Şşt. Evet. Gel. Evet, al yiyin. Evet arkadaşlar, hem bu taraftan yiyorlar hem içeride atıyoruz civcivlere yeşillik. Böyle büyümeye devam ediyorlar. Tavuklarımıza karpuz kabuklarını getirdik attık. Oyalanıyorlar yalandan. Horozumuz orada eşliyor tavuklarımızı. Böyle arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım.